Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ayşe Kaya. Size karantina dönemi boyunca her hafta düzenli olarak matematik anlatım videoları çekeceğim. Öncelikle kendi öğrencilerim, Emlak Konut Ortaokulu. Ondan sonra bütün Türkiye'deki öğrenciler için umarım faydalı bir video olur. Başlıyorum. Eş açılar konusunda önemli olan tek şey açıların ölçülerinin eşit olmasıdır. Mesela burada kırk beş derecelik bir açı var. M N L açısı. Eğer şöyle bir açı da kırk beş derece ise bu iki açı birbirine, buna da O P R açısı diyelim. M N L ve O P R açıları birbirine eştir diyebilirim. Eğer açı vermiyorsa birim kareli kağıt üzerinden de oranlamalar yaparak bulabiliriz. Oran konusunu önceden işlemiştik. Ee, aynı şekilde olabilir. Mesela iki birim ve bir birim burası. Yine iki birim ve bir birim aynı şekilde oranları varsa o zaman bunlar eştir. Sadece ikiye bir olmasına gerek yok. ikiye birdir burası. Bu da mesela dörde iki ise bu ikisi yine de eş açılardır. Neden? Oranları eşit olması gerekiyor yazdığımız gibi buraya. Açı çeşitlerine gelelim. Açı çeşitlerinde bilmemiz gereken belli başlı komşu açılar, tümler açılar, bütünler, komşu tümler, komşu bütünler ve ters açılar var. Başka hiçbir şey bilmemize gerek yok. Bunlar bize yeter de artar. Şöyle diyorum. Öncelikle komşu açılara bakalım. Komşu açı deme, dedim, demek istediğimiz şey şudur. Köşeleri ortak olması gerekiyor kesinlikle. Kenarları ortak. Yani bir tane kenarının ortak olması gerekiyor. Bir sonraki özelliğimizde iç bölgelerinin ortak olmaması gerekiyor. Atıyorum şöyle bir açı düşünelim. A, B, C, D olsun. A B C açısıyla C B D açısı birbirine komşudur. Fakat A B D açısı, şu büyük olan açı, A B C açısına komşu değildir. Çünkü bunlar iç içe geçmişlerdir. Gördüğünüz gibi A B D'nin alanı bölgesi şurasıdır. A B C'nin alanı da gördüğünüz gibi şu bölgedir. İkisi iç içe geçtiği için komşu değildir. Ama A B C ile C B D birbirine komşudur diyebiliyorum. A B C ve C B D birbirine komşudur.
Gelelim tümler açılara. Tümler açıların özelliği toplamının doksan derece olmasıdır. Yalnız yanlış anlamayın. İlla bu şekil olmak zorunda değil. Şunlar da tümler olabilir. Bakın şurası kırk, şurası elli. Bu ikisinin toplamının doksan olması bize yeterli. Hani karşılaştığınız zaman aa bunlar komşu bütünler, komşu özür dilerim, tümler açı değildir. Çünkü yapışık değiller demenize gerek yok. Tümler açı olması için tek özelliğimiz toplamlarının doksan derece olması. Her türlü şekle girebilirler. Bütünler açılara gelelim. Bunda da tek özelliğimiz yüz seksen derece olması açılarının toplamının. Ee, ters açılara gelelim. Ters açılar en sevdiğim açı türüdür. Çünkü en basitidir. X harfi gördüğünüzde ters açı diyebilirsiniz. Gördüğünüz gibi karşılıklı, karşılıklı demeyeyim, tam birbirinin zıt yönündeki açılar birbirine ters açı diyebilirim. Komşu bütünler açılar, komşu tümler açılar dediğim gibi az önce. Eğer yapışıksa bunlar, ben bunlara yapışık diyorum. Şöyle kodlayabiliriz. Ayşe Hoca'nın kodlamalarına hoş geldiniz. Benim öğrencilerim bilirler. Her konuda bir kodlama yaparım ve her konuyu aklınızda tutabilecek, uydurma bile olsa bir şeyler söylerim. Komşu tümler açılar şu şekilde kesinlikle olmalı, yapışık gördüğünüz gibi. Komşu bütünler açılar da böyle olmalı. Başka çare yok ya da böyle. Mutlaka birbirine yapışık olacak. Toplamları da yüz seksen olacak dedik. Ve sizle birer tane soru çözelim. Konuyu iyice pekiştirelim. Ee, konu özetimiz burada kalsın. Buradan arada kopya çekeceğiz. Ondan sonra kendimiz yapmaya başlayabileceğiz. Bakalım bir tane soru geliyor. Evet. Soru. Bir tane şöyle doğru çizelim. Üstünden ışınlar çizelim. Ve E, D, B, A ve C diyelim. seksen derece şurası olsun. Soruda sana verdiği şey şu. E, B, A ve D, B, C açıları eş açılar ise A, B, E, burada size kelime oyunu yapmış. Kaç derecedir?
Neden? Zaten E B A ile A B E aynı şeydir. Sadece farklı göstermiş. Demek ki onu istiyor bizden. Şurası seksen dereceymiş. E burası seksen derece ise şu iki açı da birbirine eşse demek ki burası neyse bu da odur. Peki bu ikisinin toplamını nasıl buluruz? yüz seksenden sekseni çıkarırız. yüz. E bu ikisi eşitse yüzü ikiye bölerim. elli derece. Demek ki elliye elli geliyor. Bu kadar basit. Peki bunlar komşu mudur? Ben söyleyeyim. Siz de söylüyorsunuz videonun öbür tarafında biliyorum. Komşu değillerdir çünkü yapışık değillerdir. Ortak bir kenarı yoktur. Ama şu ikisi komşudur mesela. Bu seksen ile elli de birbirine komşudur diyebilirim. elli, seksen, elli. Ee, şöyle bir soru sorayım size bunun üzerinden. Şu açıyla şu açı birbirine nedir? Bütünler açılardır. Hem de komşu bütünler açılardır. Çünkü toplamları yüz seksen derecedir. Bir sonraki sorumuza geçiyorum. Evet, soru diyorum. on dört derecelik açının tümleri ve bütünlerini bulunuz. Gayet basit bir soruyla başladık. Tümler istediği için doksan derece olması gerekiyor. doksandan on dördü çıkarıyorum. Buradan cevabımız yetmiş altı derece geliyor. Bütünler olması için de yüz seksenden on dördü çıkarıyorum. Cevabım yüz altmış altı derece geliyor. Gayet basit, gördüğünüz gibi hiçbir zorluğu yok. Soru diyelim, birazcık da diğer açılara bakalım. Yani ters açılarımız en sevdiğimiz açılar çünkü hepsi birbirine eşit geliyor. Harika. Şurası kırk iki. Harflendirelim. A diyelim, D diyelim, O diyelim, B diyelim. Buraya da C diyelim. Şimdi burada ters açıları gördünüz. Bunlar birbirine eşit. O zaman kırk iki ise burası, burası da kırk ikidir diyebilirim. Peki ben şuradaki A O B açısını nasıl bulurum? Hemen bakıyorum şöyle. Şurasının hepsi yüz seksen derece görüyorsunuz. O zaman yüz seksenden kırk ikiyi çıkarıyorum. yüz otuz sekiz derece. Demek ki şurası yüz otuz sekiz derecedir. E burası yüz otuz sekiz ise hemen ters olduğu açı yüz otuz sekizdir diyebilirim.
Bakın hepsi çıktı. Zaten bana da soruda A O B, A O D, B O C, D O C'yi soruyordu. Biz de bulduk. Çok güzel bir soruya değineyim sizinle. Şurası X'miş. Tam ortasından bir tane doğru geçmiş. Ve burada şurası kırk beş dereceymiş. Şurası da otuz dereceymiş. Aa, peki bunları nasıl bulurum? Yani sen e, şuradaki X'i nasıl bulabilirsin? Hiç burada bir şey yapmamıza gerek yok. Şurada bir tane gördüğünüz gibi bir tane doğru var ve şurası yüz seksen derece görüyorsunuz. kırk beş ile otuzu topluyorum. yetmiş beş derece. yüz seksen dereceden yetmiş beş dereceyi çıkarıyorum. Buradan da yüz beş derece geliyor. Demek ki şurası yüz beş derece. Burada kocaman bir X harfi yok mu? Görüyor musunuz? Burası yüz beş derece ise hemen karşısı da yüz beş derecedir. Gördüğümüz gibi soru bitti. Bu kadar kolay arkadaşlar. Hiçbir zorluğu yok. Önümüzdeki videoda görüşmek üzere.